Merhabalar, bu videomuzda kanın pıhtılaşmasından söz edeceğiz. Zarar gören damarlara kan, trombosit dediğimiz kanın pıhtılaşmasında rol oynayan kan hücreleri yapışır ve orada bir tıkaç oluştururlar. Yine trombositler aktifleştirilen maddelerle, yani trombositler buraya geldiğinde aktifleştirilen maddelerle protrombini aktif trombine dönüşür. Trombin de fibrinojeni fibrine, yani ipliklere çevirir. Fibrin orada bir ağ oluşturarak kan hücreleriyle bir tıkaç oluşturur. Pıhtılaşma için tabii ki kalsiyum kofaktörü de gereklidir. Yani kalsiyum kofaktörünün yeterince bulunması gerekir. Yine bir de K vitamini protrombinin karaciğerde üretilebilmesi için gerekli olan bir vitamindir. Yine hemofili hastalarında pıhtılaşma faktörlerinden biri veya birkaçı eksik ya da yanlış sentezlenmiştir. Bundan dolayı kanın pıhtılaşması sıkıntıdır diyebiliriz. Şimdi kan gruplarını daha önce söz etmiştik. Burada da kısaca söz edelim. Antijen nedir? Antikor nedir? Bunu söyleyelim. Antijen alüvar zarında bulunur. Kan grubunu belirler ve glikoprotein yapısındadır. İşte A antijeni varsa A grubudur gibi. Yine antikor nedir? Antijenlere karşı üretilen plazma proteinlerine antikor denir. Kan alışverişlerinde AB0 ve RH sisteminin dikkate alındığını daha önce de söylemiştik. İşte alüvar baktığımız zaman alüvar antijen olarak A varsa A grubu, B varsa B grubu, A ve B antijeni varsa A, B grubu, hiç antijen yoksa 0 grubu oluyor. Peki plazmadaki antikorları neler? A grubunda anti B, B grubunda anti A, AB grubunda hiç antikor yoktur. 0 grubunda ise hem anti A hem de anti B grubu vardır. RH'e gelince RH de bir protein. RH varsa RH pozitif, RH yoksa RH negatif yani diyoruz biz buna. Bunun adı antijen D'dir. Yani RH varsa antijen D vardır diyebiliriz. Kan uyuşmazlığı, negatif bir anne ile pozitif bir baba evlenir. Çocuk pozitif olursa kan uyuşmazlığı olur. Kan alışverişlerinde vericinin antijeni, alıcının da antikoru dikkate alınır. Örneğin işte A grubu bir kişiye B grubu kan verildiği zaman A grubunda ne vardır? A antijeni vardır. B grubunda ne vardır? A antikoru vardır. A antikoru vardır. Dolayısıyla işte A grubunu B grubuna verdiğimiz zaman Ne olur? Özür dilerim, B grubuna A grubuna verdiğimiz zaman ne olacak? A antikorları A'yı çökeltecektir. O yüzden de burada vericinin antijeni, alıcının da antikoru önemlidir. Burada da gösterdik. No, bu antijen A, anti A ile birleşirse çökelme yani aglütinasyon oluşur. Peki çökelme olduğu zaman ne oluyor? Çökelme ile kan damarı tıkanır. Bu çökelme kan damarını tıkar. Çünkü tamamen kanın içeriği değişiyor, bozuluyor. Yani sıvı kısmıyla hücre kısmı birbirinden ayrılıyor gibi bozuluyor yani kan. Bu da damarı tıkar. Al yuvarlar parçalandığından da bunların sayısı azalır. Hemoglobinin parçalanmasıyla da bilirubin dediğimiz bir madde oluşur. Sarılığa neden olan maddedir bu. Fizyolojik sarılık da bu şekilde oluşuyor. Veya da böbrek yetmezliğine kadar gidebilir bu durum. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.